Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber iyi hesaplayacağız yani.
Açtım. Üç elması açtım bunu.
Selamünaleyküm.
Üç elması açtım.
Beni de göster, beni de.
Ya internet tüküreyim sana şimdi ya. Aga öyle bir dakika.
Bu çocuğun kırmaları meşhur.
Oğlum Mesut'la video çekiyor.
Ne diyorsun?
Aga benim internet gitti benim.
Aga para yatıracağım ben.
Anne benim 99
Yok lan, ne oldu?
Ben para yatırıyorum.
Zar zor gidiyorum. Ben zar zor gidiyorum ha. Aga öyle bir kasıyor ki şu anda benim.
Bu arada bu benim asıl hesabım değil arkadaşlar.
Aga benim öyle bir kasıyor ki bak.
Aga üçünden bunların hepsinden para yatırıyorum.
Ben de
Aga bu kadar kasamaz.
Kasabilir.
Benimkisi kasmaz.
O sırada benimkisi.
Annemin hesabı 99 geldi.
Aga benimkisi kaymak.
Yani elemeko eseberek.
Ben
Salam nereye vuruyorsun kanka ya?
Şey vuruyor. Benim kadromda yani az buçuk. Değil mi? Ben yeni başladım.
Bellingham! Bellingham yazıyordu arkasında. Murat da bana arkasında Bellingham yazıyordu.
Ya susun!
Seni gidip fındık kıram yolu.
Aga internet çok kötü benim.
Ne yapayım?
Oo, cevher.
Gel yapış gel öpüşelim.
Allah. Yok. O takım ne diyor ısınma maçında önce.
Lan lan
Para kulübünü
Kama Piko, seni boku Ama kana gibi kok, ye ama kome kok, asi kopa gibi kok, S O N I
Var mı açılıyor? Sen Biz de ne? Roberto Carlos. Lan hala Sus kanka, kanka. Yusuf kanka susar mısın?
Ezi koze de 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 de.
Hayır.
Ezi bomba
Öyle yanlış söylüyorsunuz. Yanlış söylüyorsunuz.
Ezi koz.
Ya ben aga çok kasıyor benimki ya.
Aga,
De de.
Nicolas Jackson.
Aga Gedson Fernandes almazsa seni öldürürüm. Gedson Fernandes almazsa seni öldürürüm.
Todiç verdi.
Todic vermiş.
Ne yapayım? Ne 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 ne.
Aga o kadar fazla kasıyor ki benimki.
Aga salla gitsin ama.
Kaleci Liverpool.
Aga zor oynuyorum ha.
Ne veriyor?
Ben nasıl oynuyorum? Aga ben şu anda kamerayı değiştirmem lazım. 2 dakika bekle. Lan 2 dakika bekle.
Aga ben 1999'un 12. ayında doğdum.
Aa, Ter Stegen'in hatası ne oluyor?
Lan ne oluyor?
Sen benim takıma bak. Djiku'mu? Djiku'mu?
Kama kime kopiko.
Aga bu ne biçim gol? Lan ben
Diyabet kurtu.
Aga ben kamerayı ayarlamaya çalışıyorum lan.
Ne yapayım? Ne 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 ne.
Aga çok garip golde bu ne ya? Aga bak Cruyff, Pick. Aga ondan önce 50 bin kere top döndü.
Sen bir de benim adamı gördün mü uçarken?
Uykum geldi.
Adamlarına bir bak, bir bak. Sen benimkilere bir
Kama kime kome ko.
Aga Bitirilir.
Orada bitirilir mi? Orada bitirilir mi? Beni göster. Orada bitirilir mi?
Bitirilir.
Orada bitirilir.
Bitirilir.
Nasıl bitirilir?
Atakta değilsin geri zekalı.
Atağa çıkıyordum.
Nasıl atağa çıkıyordun? Daha kendi yaralı alanından çıkamamıştın.
Lan oğlum. Takıldı tuş.
Kesinlikle.
Oğlum Yiğit abi Ali'ye bak. Oğlum bizim evimizdeki telefon daha çalışmıyor.
Carlos koş, Carlos. Carlos koş. Carlos koş.
Ezze de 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 de
De de
De de de de.
Aga, Aga o küfürlerin anlamı ne biliyor musun? Aga o anlamı ne biliyor musun? Senin götünü.
Aynen aynen.
Aga yemin ederim.
Meçe! Bak senin böyle defansın nah var.
O çocuğu ben
Oğlum boş boş gülme lan, yalandan gülme.
Ben oynayabilirsin ama takımda
Ezze de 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 de.
De. Bu arada Courtois. Diyabet Courtois. Aga bu uzaktan sert şutu bir çakıyor.
Bellingham. Bu arada dostlar, Bellingham demişken kardeşim aklıma bir espri geldi kardeşim. Hemen söyleyeyim kardeşim. Bellingham değil de Bellingham. Anladın mı dostum?
Ben sert şut
Kama kimene melok, aslan poki piko, aşikika apiko, ye one and two.
Aga ya haberin olsun Herrera da Roberto Carlos. Aa ne Roberto Carlos lan?
Ben bu oyunu çok sevdim hadi.
Bir salsan Roberto Carlos'un bir şut çekeyim. Salmazsan ben gol atarım.
Salmak istemem.
FC Mobile'e hoş geldin. Hoş bulduk.
FC Mobile'e hoş geldin. Hoş bulduk.
F5 modeline hoş geldiysen sen de bunu yapmalısın. Çünkü yapmazsan da alışamazsın.
Kulağım kaşınıyor ama kaşımakta zorlanıyorum.
Alışmasan da çok kötü puan kazanmazsın.
Oha, adam takla attı birader.
Ne? Çünkü puan kazanmazsın. Puan kazanmazsan daha çok kötü oyuncu olursun.
Geri zekalı.